Evet, tekrar rahmetle analım kendisini efendim. Şimdi kuaför ve berberler biliyorsunuz özellikle müziklerin çok dinlenildiği alanlar. Gittiğimiz zaman muhakkak hepimiz şahitlik ediyoruz zaten. Ama artık öyle çok rahat müzik çalınamayacak gibi. Çünkü iş yerlerinde çaldıkları müzik nedeniyle yüksek telif ücretleriyle karşı karşıya kalabilirler. İstanbul'da bir berbere telif yasası gereği 6.000 lira ceza kesildi.
İşte işletmemizde çalınan müziklerin resmi olması için benden yıllık 12.000 TL para istiyorlar.
İşte müşteriler geliyor, canı sıkılıyor. Canları sıkıldığı için de müzik açıyoruz. O yüzden yani bu yasak olması biraz saçma yani.
Ben ilk defa duydum böyle bir şeyi. Biraz garip geldi açıkçası.
Bir şarkının kullanılmasında izin alınmaması sebebiyle telif ödemelerinin çıktığını çok kez şahit olduk.
Müşterinin canı sıkılmasın diye iş yerinde müzik açtı. Hayatının en pahalı şarkısını dinledi.
Salonumuzda çaldığımız müzikler için bizden 12.000 lira para istiyorlar.
Doğru bir yaklaşım değil yani. Serbest olmasını temenni ederiz yani.
İstanbul'da bir berber dükkanında açtığı şarkı yüzünden 6.000 lira ceza yedi. Uygulamanın benzer bir örneği bu sefer bir berber dükkanında karşımıza çıktı. Dükkanda çalınan müzik için telif adı altında para talep edildi. Tebligatı görünce adeta şoke oldu. Şarkısını dinlediği sanatçının konserine gitse bu parayı ödemeyecekti.
Bunun yasak olması biraz saçma geliyor bize. Bir eğlencemiz müzik var. Müziğin dışında ne yapabilirdik?
Burada boş boş durmaktansa arkada bir fon müziği çaldığı zaman ufak bir eğlence oluyor bizim için de. Zaman geçiyor.
Ben şu anda böyle bir şeyi ilk defa görüyorum.
İlk etapta dolandırıldığını zanneden berber sonrasında ikna oldu. Artık Musiki Eser Sahipleri Meslek Birliği telifi ödenmeyen müzik çalan işletmeleri bir bir tespit ediyor. Ceza kesiliyor.
Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda açıkça telif ücreti başlığı altında burada sanatçıların aslında haklarını korumak için konulmuş bir madde bulunmakta. Fakat bu telif ücreti tamamen kuruluşlar tarafından belirlenmekte.
Ücretse işletmenin büyüklüğüne göre belirleniyor.
Kuruluşlar eser sahiplerinin haklarını korumak için telif ücreti başlığı altında kendi belirlemiş oldukları metrekare başına kimi zaman kuruluşların yerlerine göre değişebiliyor. Bir telif ücreti talebinde bulunabiliyorlar.
Ancak dolandırıcılar da bu durumu fırsata çevirebilir. Bu yüzden tebliğ edilen belgeyi incelemekte fayda var.
Gelen evraklarda mutlaka bir e-imza ya da bir barkod sistemi vardır. Çünkü burada dolandırıcıların da çok açık olarak bunu kullanabileceğini görebiliyoruz bu gelen evraklarda. Ya da bir noter kanalıyla gelen bir ihtarname ise gelen gönderen kişilere ulaşmak gerekiyor.
İşletmemizde çalınan müziklerin resmi olması için benden yıllık 12.000 TL para istiyorlar. Ben şu anda böyle bir şeyi